Bismillahirrahmanirrahim. İzzi kitabımızın 3. dersiyle tekrar birlikteyiz. Fiil muzarinin başına cezmeden ve nasbeden edatları görerek bugünkü dersimize başlayacağız. Ve yedhulul cazimu alel fi'lil mudari. Cezmeden edatlar fiil muzarinin başına gelirler. Feyehzifu hareketel vahid. Ve hareketel vahid dedi işte müfret sigasında son harekeyi hasfederler. Ve nune tesniye, tesniye sigasında sondaki nunu ve cemi müzekker sigasında sondaki nunu ve vahide muhatabada da yani muhataba yasının olduğu sigada da sondaki nunu hasfederler. Yani bizim Ef'alu Hamse olarak nahiv kitabında birkaç gün önce okuduğumuz ders buydu. Ef'alu Hamseler meczum alameti nunların hasfiydi. Yani fiili muzarinin tesniye elifi bitişen sigalarında, cemi müzekker cemaat vavı bitişen sigasında ve muhataba yası bitişen sigasının meczumluk alameti nunun hasfedilmesiydi. Ve la yehzifu nune cemil müennes, cemi müennes nunu hasfedilmez. Cemi müennes nunu hasfedilmez. Li'ennehu, çünkü o damirun kelvavi fil cemil müzekker. Çünkü o cemi müzekker sigasındaki cemaat vavı gibi bir zamirdir oradaki cemilik nunu. Nunu nisve dediğimiz nun. O yüzden o orada hasfedilmez. Fetesbutu ala kulli hal. Bütün hallerde onun sabit kalır fiili muzaride. Yani fiili muzari merfu olsa da yensurne, cezmeden edat da gelse lem yensurne, nasbeden edat da gelse len yensurne. Hiç fark etmez. Oradaki nun orada sabit kalır. Tekulu, sen şöyle dersin. Lem yensur, lem yensura, lem yensuru ile ahirihi. Sonuna kadar diyor bu böyle gider. Şimdi burada söylediği bilgilere bize 3 tane örnek verdi. Lem yensur dedi. Fiili muzarinin başına cezmeden edat gelirse müfret sigasında son harfin harekesi cezimlenir dedi. Lem yensur. Tesniyede nun düşer dedi. Yensurani'ydi. Lem yensura kaldı. Cemaat vavında da nun düşer dedi. Lem yensuru neydi? Lem yensuru kaldı geriye. Şimdi nasbeden edatlara bakalım. Ve yedhulu aleyhi ennasibu, yine onun üzerine yani fiil muzarinin üzerine nasbeden edat gelir. Feyubdilu mined-dammeti fethaten ve fiil muzarinin dammesi yani sonundaki ötresi fethayla değiştirilir. Fethayla değiştirilir.
Ve yuskitu en-nunati ve sonlarındaki nunlar düşer. Yine buradaki nunat olarak bu sefer kitabımız toplu bir şekilde cemi müennes salim bir kelimeyle bize bunu açıklamış. Biz parantez içerisinde buradaki nunlardan kastın tesniye elifi bitişen sigalardaki nunlar, yensurani tensurani, cemaat vavı bitişen sigalardaki nunlar, yensurune tensurune ve muhataba yasının bitiştiği sigadaki nun, tensurine olduğunu parantez içinde yazalım. Yani nunları düşecek mansupluk alameti olarak sive dışında nuni cem'il müennes, cemi müennes nunu dışında, yani nunu nisve dışında. Zaten az önce de söyledik, nunu nisve fiili muzariden kesinlikle ayrılamaz. Mansuplukta da ayrılamaz, merfulukta da ayrılamaz, mecrurlukta da ayrılamaz. Fetekulu sen şöyle dersin, len yensura, len yensura, len yensuru dersin. İlah devam et diyor kitabımızın yazarı. Şimdi başka bir şeyden bahsedelim. Ve minel cevazimi cezmeden edatlardandır. Lamul emir. Emir lamı fiili muzariyi cezmeden edatlardandır. Yani liyensurun başında gördüğümüz lam. Fetekulu fi emril gayib. Sen emri gayipte şöyle dersin. Liyensur yardım etsin. Liyensura ikisi yardım etsin. İki erkek, iki gayip erkekler yardım etsinler. Liyensuru yardım etsinler. Şimdi burada aslında bize göstermek istediği şu, yani lamul emir de cezmeden edatlardandır. Ve nasıl ki lem cezmettiyse bu da cezmediyor. Yani lem yensur, lem yensura, lem yensuru da diyebiliriz. Liyensur da aynı ameli yapıyor. Liyensur, liyensura, liyensur. Tabi manaları değişik, kesinlikle aralarında dağlar kadar fark var. Lemin cümleye etkisiyle emir gayip, yani emir lamının cümleye etkisi bambaşka. Ama amelleri aynı. İkisi de cezmediyor. İlah sen devam et. Ve kis ala hâzâ, yani bu durumu yadribe kıyasla. Yani liyadrib, liyadribe, liyadribu, litadrib, litadribe, liyadribne, liya'lem, liya'leme, liya'lemu, lita'lem, lita'leme, liya'lemne, liyudahric, liyudahrice, liyudahricu ve gayruhe ve bunların dışındakiler. Ve minhe onlardandır. Yani cezmeden edatlardandır. Ney? La unnahiye. Nehyeden la. Nehyeden yasaklayan la. Fetekulu sen şöyle dersin. Fi nehyil gayib. Gayibin nehyi gayipte sen şöyle dersin. La yansur yardım etmesin. La yansura yardım etmesinler. La yansuru yine yardım, yani la yansura yardım etmesin ikisi. La yansuru yardım etmeyin. Yardım etmesinler. Hep gayip bunlar.
Ve fi nehi hazırda da sen şöyle dersin. La tensur, sen yardım etme. La tensura, siz ikiniz yardım etmeyin. La tensuru, sizler yardım etmeyin. Ve hekeze kıyasu sairil emsile. Diğer örnekler de yine diyor bu şekilde ne yapılabilir? Kıyas edilebilir. Şimdi şu son okuduğumuz paragrafta kitabımız bize cezmeden edatlardan iki tanesini özel olarak ilgilendi. Emri gayiple, yani emir lamıyla nehi lasını özellikle bizim için burada vurguladı. Bu ikisi çok önemli. Yazımları da önemli, görevleri de çok mühim. Zaten fiili muzari cezmeden edatlar deyince aklımıza dört tanesi mutlaka gelmeli. Lem, lemme, lamul emir ve la'un nahiye. Bu dört tanesi olmazsa olmaz. Bu dördünü gördüğümüz yerden akaplerinde gelen, bir sonra gelen kelime fiili muzaridir ve onu mutlaka cezmetmeyi unutmayacağız. Ve emmel emru bis sigati, yani siga olarak emire gelince, burada muhtemelen emre hazır. Ve huvel emrul hazır, o emre hazırdır. Fe huve carrin ala lafzil mudaril meczum. Yani carin, yani cereyan eder. O yani gerçekleşir. Ne üzere gerçekleşir? Meczum fiili muzari lafzı üzere gerçekleşir. Yani demek istediği şu. Biz emri hazır yaparken, unsur gibi emri hazır yaparken önce fiilin meczum fiili muzarisini şöyle bir yazarız. Aslında böyle değil de şöyle tabir edelim. Fiili muzarisini yazarız. Zaten emir olduğu için sonunu mutlaka meczumlayacağız. Bu şekilde daha mantıklı. Feinkâne, eğer olursa mâ ba'de harfil mudâre'ati, muzaraat harfinden sonraki harf müteharriken harekeli olursa o zaman ne olacak? Fetuskitu minhu harfel mudara'a, ondan muzaraat harfi düşürülür. Ve te'ti bi suretil bâki meczumen, ve geriye kalan kısım meczum suretiyle getirilir. Yani demek istediği şu. Mesela yukrimu var. Ya yukrimu olmaz burada. Ne diyelim? Tekellem. Mesela kelleme yetekellemu. Yetekellemu. Mesela elimizde yetekellemu var. Bir kere emir yaparken, emri hazır yaparken mutlaka muzarat harfi atılacak. Bu vazgeçilmez. Birinci kural, muzarat harfi mutlaka atılır. İkinci kural, sonu kesinlikle cezimlenir. Emri hazırın değişmez iki kuralı bu. Ve emri hazır yaparken mutlaka fiili muzarisinden hareket edeceğimizi az önce de söyledik. Şimdi fiili muzarimizi yazdık. Yetekellemu. Muzarat harfini attık. Sonunu da cezimledik. Ne oldu? Tekellem kaldı geriye. Tamam, emri hazımız hazır.
Emre hazımız hazır. Fetekulu fil emril hazır. Mesela sen tudahricunun emri hazırında şöyle dersin. Dehric. Tu'yu attık. Sonunu da cezimledik. Zaten geriye dehric kaldı. Bu tabi müfredi. Dehrice tesniyesi. Dehricu cemi müzekkeri. Dehrici işte muhataba müfredi. Dehrice ve dehriçne. Bunu şeyle hemen kıyaslayalım. Unsur, unsura, unsuru, unsuri, unsura, unsurne. Aynısı, yapı aynı. Sadece bu dehrece üzerinden gidilmiş. Ve hekeze aynı şekilde kıyasu sairil emsile. Diğer örnekleri de diyor. Buna kıyaslayabiliriz. Nasıl mesela? Ferri, feraha, ferraha, yuferrihu, ferrih, katele yukatilu, katil. Muzarat harfini atıp sonunu cezimleyince katil kalacak. Tekessera yetekesseru, tekesser. Tebe'ade yetebe'adu, tebe'ad. Dehrece yetedehracu, tedehrac. Evet, tedehrac bunun emri kalacak. Şimdi bu ilk paragraf bizim için kolaydı. Yani eğer muzarat harfinden sonraki harf harekeli ise, çünkü vasın başına vasıl hemzesi getirmiyoruz, sonunu cezimliyoruz, hazırdır. Dehrece yudahricu dehric. Bu kadar basit. Fe in kâne sakinen, eğer sakinse, yani muzarat harfini siliyoruz ya, o sildiğimiz muzarat harfinden sonraki harf sakinse fetehzifu minhu harfel mudari'a, ondan muzarat harfi hasfedilir. Ve te'ti bi suretil baqi meczumen, ve geriye kalan şekil meczumlu bir şekilde getirilir. Yani sonu cezimlenir. Meziden buna ek olarak, bu yaptığımız çalışmaya ek olarak fi evveli hemzetu vasıl meksura ve başına da yani fiilin en başına da kesreli bir vasıl hemzesi getirilir. Kesreli. İlla ancak en yekûne aynul mudari minhu madmumen. Eğer muzarat harfi, yani eğer aynel fiil muzaride dammeli ise vasıl hemzesi dammeli getirilir. Fetedammuhe, onu dammeli. Şimdi hocam şöyle bir şey olduğu için kitap bence burada güzel bir tasnife gitmiş. Şimdi iki tane zaten vasıl hemzesinde iki hareket seçeneğimiz var. Ya i ile başlar ya da u ile başlar. U ile ya da i ile başlar ve kitabımız burada dedi ki bize başına esreli bir vasıl hemzesi getirilir. Doğru. Ama eğer şey olursa, yani aynel fiil muzaride ötreli ise vasıl hemzesi ötrelenir dedi. Zaten iki seçenek var. Ya esreli ya ötreli. Tekulu, sen şöyle dersin. Unsur.
Çünkü nasara yensuru y'yi attık. Sakin nun var. Vasıl hemzesi getireceğiz. Sad harfi de aynel fiilde muzaride ötreli olduğu için vasıl hemzemiz ötreli geldi. Unsur, unsura, unsuru. Müfret tesniye ve cemisi. Ve kezalike idrib. Darebe yadribu y'yi attık. Sakin bir dat var. Vasıl hemzesi getireceğiz ve aynel fiil ötreli olmadığı için esreli getireceğiz. İdrib olacak. İdrib, idrib, i'lem, yine inkati', inkata'a, yenkati'u, inkati', içtema'a, yectemi'u, içtemi', istahrece, yestahricu, istahric. Ve fetehu hemzete ekrim binaen alel aslil merfud. Burada şimdi ekremenin diyor hemzesi fethalandı. Fethalandı. Neden? Binaen alel aslil merfud. Yani bu koyulduğu asıl üzerine. Yani ona uygun olarak. Fe inne asle tukrimu tuekrimuydu. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Şimdi biz ekreme yukrimu babı diyoruz ya. Ekreme yukrimu babı diyoruz. Yukrimu babı. Zaten bunu maksutta da görmüştük. Bunun aslı yuekrimuydu. Yuekrimuydu. Şimdi yuekrimu olarak düşünürsek yu'yu atacağız. Sonunu cezimleyeceğiz. Başındaki hemze harekeli olduğu için buraya vasıl hemzesi getirmemize gerek yok. Ve bu ne olacak? Ekrim olacak. Şimdi hani kitabımız bize dedi ya, vasıl hemzesi getirdiğimiz ya esreli olur ya da ötreli olacak. Buradaki ekrimin fethalı olması bizi şaşırtmasın. Çünkü bu vasıl hemzesi değil. Aslında yani vasıl hemzesi olsa bile şöyle bir düşünelim, bu vasıl hemzesi olabilir ama bu bizim getirdiğimiz bir vasıl hemzesi değil. Bu zaten fiilin kökünde fethalıydı. Biz oraya sakin harfle başladığı için ayrıyeten bir vasıl hemzesi getirseydik ya esreli ya ötreli getirirdik. Yani buranın fethalı olması bizi şaşırtmasın. Çünkü bu kelimenin aslında vardı. Yani biz oraya ekleme bir vasıl hemzesi sonradan emre hazır yapmak için getirmedik. Ve i'lem, sen şimdi başka bir şeyden daha bahsedeceğiz. Ve i'lem, sen bil ki ennehu izâ içteme'a ta'ani fi evvel mudari. Eğer bir fiili muzarinin başında iki tane t bir araya toplanırsa, iki tane t gelirse, iki tane t gelirse ne olacak o zaman? Mesela tefe'ale babında Mesela tekelleme, tefeale yani tekelleme, muzarisi yetekellemu, çekelim biraz. Yetekellemu, yetekellemani, yetekellemune, tetekellemu olur. İki T yan yana geldi. Ya da tefeale, yetefealu, tetefealu. Tefealele, yetefealelu, tetefealelu. İkişer tane T bunların yan yana gelir. Fiil muzari versiyonlarının işte gaibede, muhatap, muhatabalarda hep iki T yan yana gelir. O zaman ne olacak? O zaman ne olacak? Feyecuzu ithbatuhume. O iki T'nin de sabit kalması caizdir. Ne gibi? Tetecennebu gibi, tetefealu gibi, tetedehracu gibi. Yani bunları iki T'li olarak okuyabiliriz de kullanabiliriz de. Ya da ve yecuzu hasfu ihdahuma. O ikisinden birisinin hasfedilmesi de caizdir. Kema fit tenzil, tenzil yani ayeti kerimede kullanıldığı üzere. Fe ente lehu tesadda, yani Abese suresinde geçen fe ente sen lehu ona tesadda yöneliyorsun. Normalde bu neydi? Tetesadda idi. Çünkü tesadda fiili mazi versiyonu gibi duruyor. Ama bu tetesaddaydı, yöneliyorsun. Bakın verdiğimiz mana muzari manası ama fiil mazi görünüyor. Aslında bu tetesaddaydı. Bir tane t'yi almışız, caizdir. Ve naran telezza, bu da Leyl suresinde ve naran ve ateş, naran telezza, alevlenen ateş. Yani ateş alevleniyor. Naran tetelezza idi bu da. Tetelezza bir t'yi almışız, caiz. Ve tenezzelul melâiketu, bu da Kadir suresinden ve tenezzelu iniyor. El melâiketu melekler iniyor, iner. İniyor, iner. Burada da nedir? Yine tetenezzeluydu. Bir T orada da yine Allahu Teala ne yapmış? Hasfetmiş. Bu da caizdir. Şimdi bizim bir saniye hocam. Ve metâ kâne fâ'u ifta'ale. Burayı da okuyalım. Ve metâ kâne fâ'u ifta'ale sâden. İfta'ale babından gelen bir fiilin faal fiili sad harfi olursa, dat harfi olursa, t harfi olursa, z harfi olursa kulibet ta'uhu ta'en. İftale babının t'si ta'ya dönüşür. Ta'ya çevrilir. Mesela fetekulu fi iftale mines sulhi, yani salaha, salaha fiilini sen iftalede kullanırsan normalde ne olması lazımdı? İs teleha olması lazımdı. Ama sadda tızı olursa faal fiili iftale babındaki bir fiilin t t'ya dönüşecek. Yani is teleha değil de is taleha olacak.
Ve min eddarabi, yani darabeyi yine iftale babına sokarsak ne olacak? İd tarabe. Yine taradeyi sokarsak id tarade olacak. Zalemeyi sokarsak iz taleme, o da yine sonrasında iz zalemeye dönüşecek. Çünkü Maksud kitabında böyle öğrendik. Ve kezalike aynı şekilde sairu mutasarrifatihi, yani onların diğer çekimleri de bu şekildedir. Yani şöyle düşünelim. Şimdi iftale babına diyelim salahayı getirdik, istaleha yaptık. Artık biz onun muzarisini, emrini, mastarını, her şeyini istaleha üzerinden götüreceğiz. Yani istaleha, yestalihu, istilahan mastarı, mustalihun ismi faili, mustalahun ismi mefulü, emri istalih, nehyi la testalih. Bu şekilde yani biz bu iftale babının tesinin halleri diye bunu bazı kitaplarda ayrı bir bahis olarak elbette göreceğiz ama burada yine öğrendiğimiz kural gereği bu gerekli şeyleri, değişiklikleri yaptıktan sonra artık o fiil ona dönüşecek ve o şekilde kullanmaya devam edeceğiz. وَمَتَى كَانَ فَاوُ اِفْتَالَ دَالًا اَوْ ذَالًا اَوْ زَاءً. Yine iftale babından gelen bir fiilin faal fiili dal, zel ya da z olursa o zaman ne olacak? İftalenin t'si dala dönüşecek. Fetekulu fi iftale mine dera'e. Dera'e fiili. Yani defnetti. Dera'e defnetti. İşte defetti. Defnetti değil, defetti. Defetti. Dera'yı kullanırsak ne diyeceğiz? İddera'e. İddera'e ya da zekera'yı biz kullanırsak işte zikretti. Ne olacak bu? İzzekera olacak, izzekera. Ya da zecera'yı kullanırsak işte men etti, alıkoydu. Zecera'yı kullanırsak men etti, alıkoydu. O da ne olacak? İzdecera olacak. İzdecera olacak. Bu da ikinci bir kuraldı. Yine t'nin dala dönüşmesi hakkında. وَمَتَى كَانَ فَاوُ اِفْتَالَ وَاوًا اَوْ يَاءً اَوْ ثَاءً. Bu da yine maksutta öğrendiğimiz diğer bu kural. İftale babından gelen fiilin faal fiili eğer vav, ye ya da peltek s olursa o zaman faal fiil yani vav, ye ve s t'ye dönüşecek. T'ye dönüşecek. İlk öğrendiğimiz iki kuralda iftalenin t'si İftalenin T'si T'ya ve dala dönüşürken bu sefer vav, y, peltek S olan faal fiil T'ye dönüşecek. T'ye dönüşecek. Thumma udgimeti ta'u fi ta'i iftale. Sonra bizim bu maklube olan, dönüşmüş olan T'miz sonradan edindiğimiz T'mizde iftalenin T'sine idgam ettirilecek. Ne gibi mesela? İtteka. Normalde veka, ivteka, itteka. Yesera, itesera, ittesera. Ya da bu nedir? Vegara, ivtegara, ittegara gibi. Ve tulhakul fi'le gayrel madi vel hal. Ve yine diyorsan ne yaparsın? Bu fiili işte mazinin dışında muzaride de ne yapabilirsin? Kullanabilirsin. Evet, bu şekilde burada kalalım. Yine bizim maksuttan çok sevdiğimiz bir konu tekit nunları ile alakalı bir sonraki dersimizde devam edeceğiz. Ağır tevkit nunu, hafif tevkit nunu, bunların kullanımını ve önemli bazı kuralları vardı. Onları zikrederek inşallah İzzi kitabımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz.